Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerinizdedir dostlar. Yanımızda Röv var, yani Furkan. Furkan ekibimizin yeni üyesi kanka. Furkan'la birlikte Nova'ya geldik. Furkan hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Şurada bir tane tavan var benim sadece Furkan bu arada. Bir level kas bir bizon buldum.
Benim de bir tane S K S'm var abi.
Hemen sağımda adam var. Bu adam benimle aynı yere girdi.
Alalım sesi hangarın içine girdi.
Arabik.
Eşek arası sokmuş gibi öldü.
Önümde atladı.
Ayak sesi.
Bak burada. Görüyorum onu.
Allah öldü. Bu, bunu da basmam gerekiyor bekle.
Arkadaşı geliyor. Leşimi. Ulan ya, mermim bitti. Yoksa onu da alırdım.
Abi, ben şu anda çok kötü durumdayım.
Önümde.
Geldim arkandayım.
Sağa kaçtı. Geldi bana. Güzel, eline sağlık.
Aldım.
Bunda bir silah var mı?
Ee, ağlattım abi. Ben de adamla M dört alayım.
Güzel başladık dostlar. Seri başladık. Kill işimiz var. Ön tarafımız kalabalık. Bura bir tık daha kalabalık gibi.
Daha adam var. Bayağı var abi.
Aynen, sol taraf sanki öyle bir sesler alıyorum da. İşaret fişeği attılar.
Hatta direkt adam, adam kendini belli etti.
O fişeği benim için attı ama o.
Aynen abi. Burada ayak sesi. Allah.
Geri gelebiliyor musun?
Hayır. Hangarın içinde.
Alamazsın.
Çok iyisin.
Gel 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 böyle gel.
İstersen sen şunu, şu sağlık çantasını al abi. Oraya attım bir tane.
Gel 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 gel. Sen gel yanıma.
Geldim.
Son anda gördüm onu, biliyor musun?
Şunu alıp şunu şurada basarsan çok güzel olur.
Şu fişeğe çökmemiz lazım. Şurada şöyle serice bir canımı toplayayım. Adam hemen önümüzde.
Ben de can. Aynen abi. Ona yavaştan şöyle gördüm.
Gördüm onu.
Gördüm gibi ben de. Aldım. Aldım.
Eline sağlık.
Eline eline sağlık abi.
Ne dedim ama ben? Bu adam işaret fişeğini bizim için attı.
Daha adam var bu arada abi.
Aynen devam.
Yani ben sana şunu atayım.
Şöyle gelen var.
Ayak sesi.
Gösterme gösterme gösterme.
Aldım.
O ön tarafımız kalabalık, oynayalım gel.
O. Oynadım abi, arkandayım. Bir görebilirsin kendinize.
Önümüzde. Önümde bir yerde.
Aynen.
Bot mu bu?
Emin değilim.
Adamlar önümde büyük bir ihtimal.
Acele etme, bir tık bekle, geliyorum. Arkandayım hemen.
Aynen ayak sesi.
Aynen önümüzde, bekle.
Orada. Abi bana da ses veriyor. Baktım mı? Tamam.
Arkasındaydım, kaçıyor. Ben ne yapıyor diye baktım sadece.
Tak topuk. <laughs>
Aha aha aha.
O ne? Botlar birbirlerini öldürüyordu.
Beklerim.
Araç. Durdu.
Yedi benden.
Durmadı gidiyor. Şimdi ama.
Yine yedi ya. Nasıl düşmezsin sen?
Gerçekten sen Nova'da pusup biz gidince kaçmaya mı çalıştın?
Ben bu tepedeki sesleri oynuyorum da bu tepeye çıkmak ne kadar akıllıca acaba? Altımda.
Ulan ulan.
Ulan bir hayır arkadaşlar. Hakkınızı helal edin ben gidiyorken.
Hayır.
Koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Aa gördüm. Nasıl düşmezsin?
Baydım.
Eline sağlık. Dünyaları yedi biliyor musun? İki tane S falan yedi. Ulan yemin ediyorum benim bu mermilerimde mi sıkıntı var?
Abi,
Ben çözemedim.
büyük bir ihtimal senin mermilerde sıkıntı var abi. Ben iki bede attım. Bir H S'yi sayayım seni.
İki S attım. Geliyorum kardeşim. Sen benim mermimi yiyip de ölmezsin ha. Evde. Şöyle bir çatıya bomba.
Şimdi şöyle bir
Yalnız o bomba çatıya gidecekti ama. Furkan bomba var in. Furkan bomba var in. Leşim geldi. Eline sağlık.
Hain insan. Abi bizim kaçırdığımız adam buydu ya.
Bu muydu? Devam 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 devam. Durmak yok, devam. Dostlar oyunda on kişi kaldı. Adam bulmak oldukça zor. Gezmediğimiz yer kalmadı. Ya bu değiştirdiğimiz kaçıncı yer inanın bilmiyorum. Burada bir şeyler olmuş. Burada bir olaylar yaşanmış.
Drop var abi. Ben drop'a geldim. Adam var.
Adamın canı yok.
Aa bak burada var.
Furkan aşağıya gel. Bitirdi mi seni?
Hain yılan. Bitirdi abi. Hain yılan.
Nerede o?
Aa bak apaçıkta yatıyor.
Yat lan aşağıya.
Helal be.
Ulan ya.
Abi var ya soldakine direkt döndüm, sağdaki vurdu ya. Yatmış yere.
Şöyle serice lootlayayım.
Aynen abi, hızlıca sen devam et. Çek M K'yı abi.
Şu boost'umu şurada bir dolduracağım. Bu evde.
İç odaya bir molotof. Deste vermiyor ya, biliyor.
Bayıldı.
Ne?
Aa, kardeşim böyle de ölmezsin be.
Hadi be. Aga be.
sıfır seksen iki K D gerçekten.
Ama şu adamın oynayışına bak ya.
<laughs> Çıldıracağım. Böyle de ölmezsin be. Dostlar totalde on altı leşlik muazzam derecede bir gameplay'di. Kanka öldüğüm an gerçekten öyle bir korktum ki adama ateş edemedim. Adam karşımda duruyor. Böyle dünyanın en saçma ölümlerinden birisi olsa gerekiyor. Videoyu beğendiysen like atmayı, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, o bildirim zilini tüm yapmayı unutma kanka. Rank maçları gelsin istiyorsan kanka aşağıda yorumlarda belirtmeyi sakın ama sakın unutma. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki P U B G Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.